Sürtünme katsayısının sıfır virgül iki olduğu eğik düzlemin üzerindeki beş kilogramlık cisme şekildeki gibi F kuvveti etki ederken cisim aşağı doğru iki metre bölü saniye karelik ivmeyle hareket etmektedir. Buna göre F kuvveti kaç Newton'dur? Cisim üzerine uygulanan kuvvetleri gösterelim. Bakın cisim aşağı doğru M G sinüs otuz yedilik bir kuvvetle hareket eder. Aynı zamanda zemine dik olarak M G kosinüs otuz yedi bileşeni vardır. Sürtünme kuvveti K çarpı N ile bulunurdu. Bu durumda K çarpı N M G kosinüs otuz yediye eşit olur. Değerlerini yerine yazalım. sıfır virgül iki çarpı beş çarpı on çarpı sıfır virgül sekizden bakın bir çarpı sekiz, sekiz Newton bulunur. Net kuvvet eşittir M çarpı A'dan. Net kuvvet cisim aşağı doğru ivmelendiği için aşağı doğrudur. M G sin otuz yedi eksi yukarıya doğru zeminin sürtünme kuvvetini de gösterirsek eksi F eksi F S eşittir M çarpı A. beş çarpı on çarpı sıfır altı eksi F'i bilmiyoruz. Eksi sürtünme kuvvetini sekiz olarak bulduk. Eşittir beş çarpı A'sı da iki olduğuna göre burası otuz yapar. otuz eksi F eksi sekiz eşittir on. F'i diğer tarafa alırsam, onu da bu tarafa atarsam on iki yapar. otuz eksi sekiz yirmi iki. ondan çıkarırsam on iki Newton bulunur. Doğru cevap D seçeneği çıkar.